Kişi kalp makamına nasıl ulaşabilir?
Biri bir mürşid-i kamile tabi olduğu andan itibaren ilk anda kalp makamındadır zaten. Kalp makamında. Evet, ne demek kalp makamı? Kalbin makamı, gönül itibariyle, kalbiyle Allah'a dönmüştür. Kalbiyle Allah'a döndüğü için dünyaya ait olan sevgileri, bağları gevşemiştir. Ama Allah'a ait olan, kalbiyle Allah'a döndüğü için Allah'a ait olan bağı tatmaya başlar, Allah'a yakınlığı tatmaya başlar ki bu kalp makamıdır zaten. Aynı şekilde ne buyurdu? Allah'a selim bir kalb ile gelenler kurtuluşa erer. Selim kalp demek, Allah'ın sevgisinin, muhabbetinin dolu olduğu bir kalp demektir. Selametteki bir kalp, sahibini selamete çıkaracak bir kalp. Doğru yolu bulmuş bir kalp, Rabbine dönmüş bir kalp. Kalp zaten dönen şey demektir. Evet, Mürşid-i Kamil'le beraber Allah'a döndüğünde o kalp makamına dahil olmuştur, başlamıştır zaten. Sonra ne gelir? Sonra ruh makamı gelir. Ruh makamı gelince ne olur? Aşka, muhabbete gark olur bu sefer. Peşinden ne gelir? Bir adım ötesinde sır makamı gelir, sırrın sırrı gelir, hafa gelir, ahfa gelir. Ahfaya geldiğinde ne olur? Allah onun gönlüne tecelli eder. Evet, gönlüne, göksüne tecelli eder. Rabbinin tecellisini müşahede eder. Ahfa makamında. Hepsi de gizli demek. Sır gizli, sırrın sırrı daha gizli, hafa daha da gizli, ahfa daha da gizli. Bu yolculuğu kendi gönlünden yapar. Sonra nefsi kul makamına gelir ki artık bütün zerresiyle nur olmuştur, ayet olmuştur, canlı Kur'an olmuştur. Gerçek manada Allah'a abd olmuş, aşık olmuştur. Hatta aşk olmuştur.